كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Onun birkaç tane künyesi var. Onları ben sayacağım. Ondan sonra ismini söyleyeceğim. Ebu Habis diye biri var. Ebu Habis lakabı pislik demek yani. Pislik, necis. Tamam mı? Ben buna sırayla sayacağım. Zındık, terörist, DAEŞ'li, ben not aldım, çok yazdım çünkü. DAEŞ'li, tekfirci, bir numaralı tekfirci, Sıvacı Ramazan. Sıvacı, sen biliyor musun onu? İnşaatlarda sıvacılık yapıyormuş Ramazan Efendi. He, Ebu Haris. Ebu Haris. Geçen hafta yürek yemiş herhalde biraz. Cesaret hapı almış. Tabi. Bunlar İngiliz uşağı şekerleniyor herhalde. Abi açmış bir de evde böyle ön kamerasını açmış böyle. 13 dakika boyunca ehli sünnete, 13 dakika boyunca ehli sünnete ağza alınmayacak kelimeler. Zaten başta Cübbeli Ahmet hocama takmış kafayı. Ben ona takacağım az kaldı. Ben de ona takacağım. Tamam mı? Abi yok zındık cübbeli, yok şöyle cübbeli, yok kafir cübbeli. Ulan bak ilim sıfır. Bunların derdi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak bunlar ne diyor? Oy kullanmayın. Peki kime sesleniyor bunlar genelde? Akılları sıra Müslüman cenaha. Müslüman kısım oy kullanmasa başa kim gelir abi? Ya gayrimüslim gelir ya da din düşmanları gelir. Münafıklar gelir. Bu adam ne diyor abi? Sakın oy kullanmayın. Kafir olursunuz. Bak oradan bir milleti kandırıyor. Ne olacak abi? Müslüman kısım oy kullanmayacak. Zındıklar başa geçecek. Ne olacak? Kur'an kursları kapanacak. Camiler kapanacak. Mescitler kapanacak. Ne olacak abi? Müslümanlık azalacak. Ondan sonra ne diyor? Askere gitmeyin. Ya bu adam şehitlere kafir diyor ya. Sınırda diyor, hudutta diyor. Asker nöbet tutan askere diyor. Eğer diyor kurşun ölürse o diyor ne şey diyor kardeşim diyor. Bu bir numaralı kafir diyor ya. Bizim askerimize diyor bu adam bunu ya. Senin ana kuzusu dediğimiz, Mehmetçik dediğimiz, bağrımıza bastığımız, kına yakarak askere gönderdiğimiz ana kuzusu ne diyor? Bir numaralı zındık, kafir, ölürse şehit ne şehidi diyor ya. Ondan sonra okula göndermeyin. Ne var? Okula giderse en büyük müşrik. Okula gönderme, askere gönderme, oy kullandırma. Ne yapacağız hacı abi? He? Ne yapacaklar? Müslümanları pasifize edecekler. Ne olacak bu İngiliz uşak? Bunlar İngiliz anahtarı. Kurbağacık var ya, aynı onlar. İngilizler bunu almış abi. İngiltere kraliçesi. Kaçıncı Elizabeth'ti o? İkinci mi? Elizabeth almış bunu abi. Elizabeth de bu tam böyle. Abi oynuyor bunların ayarıyla. Bunlar da İngiliz uşağı olduğu için abi. İngiltere'den gelen talimatlar neyse Müslümanlar üzerinde uyguluyor kardeşim. Bunlar bir numaralı zındık, Ne yapacak abi? Oy kullanma, onu yapma, bunu yapma. Mal olun abi. Mal olun. Ona buna kafir. Ya kendi annesinin babasının elini öpmüyorlar ya. Benim annem babam kafir diyor. Askere giden en yakın arkadaşı sen kafirsin bana selam verme diyor ya. Önüne gelene kafir diyor. Böyle zındık bunlar. Ondan sonra ne dedik? Not aldık abi. He. Ne diyor? İşte YouTube'a video yapmışlar abi. Altına yazdıkları şeye bakın. Ebu Haris Habertürk'e çıksın. Bak bak bak. Ne diyor biliyor musun? Ben de çıkacağım diyor Habertürk'e. Ben de çıkacağım Habertürk'e. Ben de konuşacağım. Ne yapacak? Ulan sen daha düne kadar Habertürk'e zındık. Televizyonlara kafir, sunuculara kafir demiyor mu? Ne oldu? Ne oldu? Sen daha düne kadar televizyon, zaten bunlar televizyonla işi olmaz bunlar. Çok ehli, çok şey yani. Takvada zirve. Ama ne yapacak abi? Habertürk'te kadın spikerin karşısına geçecek hacı abi. Arada karıyı da kesecek. O hacı abla güzelmiş. Tabii. Abi bunlar İngiliz uşağı kardeşim. Bunlar Ebu Haris Habertürk'e çıksın diye Twitter'da başlık açmış abi. Kendi Instagram sayfalarında bak bak nereye? Oda TV'ye. Oda TV'ye. Ebu Haris Oda TV'ye çıksın. İşte bizi destekleyin. Bize destek verin. İşte bu tweetimizi işte retweet mi ne diyor? Her ne zıkkımsa topic trend mi ne yapacaklar? Ebu Haris televizyona çıksın. Ne yapacak abi televizyona çıkıp? Ulan sen daha düne kadar bütün memlekette sizin cemaatiniz hariç herkese kafir demiyor muydun sen? E kafir diyordun. Hayırdır? E sen Atatürk'e zındık diyordun, ateist diyordun. Oda TV Atatürkçü. Ne yapacaksın sen? Sen zındık dediğin Atatürk'ün savunucusu olan kanalda senin ne işin var? Senin Habertürk'te ne işin var? Ne anlatacaksın? He? Ne? Ben çok merak ediyorum yani. Habertürk'e çıksa ne anlatacak ya? İlim sıfır ya. İlim yok kardeşim. Ona kafir, buna kafir, ona zındık, buna zındık. Başka hiçbir şey yok abi. Videoyu açtı. Cübbeli şöyle cübbeli. Niye biliyor musunuz? Cübbeli Ahmet hocamız Habertürk'te dedi ki Türkiye'de dedi 2000 tane Selefi derneği var. 2000 tane. Yani bu zındıkların derneği. 2000 ne demek biliyor musun abi? 2000 çok tehlikeli bir rakam. Abi bunlar IŞİD'çi kardeşim. Adam ne diyor? Ey cübbeli diyor, sizin diyor istihbaratınız istihbarat değil. Bir baktım devletçi oldu. Yemin ediyorum bak size açın izleyin. Gerçi izlemeyin mideniz bulanır. Bir devletçi konuşuyor. Ulan dedim bu dedim AK Partici mi olmuş? Ne olmuş dedim bu. Vallahi bak ya. İşte biz diyor devletin yanında, yani devletin yanında gibiyiz mesajları veriyor. Niye? Zemin yapıyor. İşte biz FETÖ'cü değiliz. Biz PKK'cı değiliz diyor. Kesiyor. DAEŞ'i saymıyor. IŞİD'i saymıyor. Tamam mı? Niye? Kendileri DAEŞ'çi kardeşim. Bak iki kere dedi ki biz FETÖ'cü değiliz. Biz dedi PKK'cı değiliz. Biz onlarla beraber değiliz diyor. Ama bir kere de ağzına DAEŞ, IŞİD kelimesini almadı. Niye? Kendileri DAEŞ'çi kardeşim.
Dertleri bir daha söylüyorum, Allah rızası için insanları uyarın kardeşim. Bakın bunlar çok tehlikeli. Karıyı kocasından, kocayı karısından ayırıyor. Kocanı boşa, biz sana koca bulacağız diyor ya. Çoluğu çocuğu ortada bırakıyorlar kardeşim. Bunlar bir numaralı zındık ya. Zındık ekber. Adamın videosu var. Biz diyor ola ki başa gelirsek, aynen böyle açın izi. Sanıyor musunuz ki biz sizi ikaz edeceğiz, uyaracağız? Ne demek istiyor abi? Biz başa geçersek kardeşim kafanızı keseceğiz. Abi videosu var. Menzil sofilerini sokak ortasında, İzmir'de sokak ortasında menzil sofisinin ayağına sıktı kardeşim. Silahla. Kameraların gözü önünde kardeşim. Ne oldu abi? Girdi çıktı. Bu işler tehlikeli işler kardeşim. Allah için etrafınıza uyarın. Bu adamlar sıkıntılı adamlar. Bu adamlar İngiliz uşağı kardeşim, Amerikan uşağı bunlar. Yahudi uşağı bunlar. Bir tane İngiltere'ye, Amerika'ya, kafir bir ülke ağzından bir kelam laf çıkmadı ya. Bir tane. Niye? Sırf ehli sünnete saldırı. Sırf ehli sünnete. Niye kardeşim? Ya, kukla. Ebu Hamzala gitti, Ebu Haris geldi. Ebu da gelecek, başka bir tırrek gelecek yani. Anladın mı? Model bunlar bu yani. Ulan arkadaş, Müslümanım diyorsun. Ben sahabenin izindeyim diyorsun. Ulan sahabe sarıksız gezmiyor ya. Sarıksız. Kafasında bir tane takke olmaz mı adamın ya? Bakıyorsun Amerikan şapkası ya. Altta kargo pantolon abi. Tam takvayım ben ehli sünnetim hacı abi. Yersen. Bir daha söylüyorum. Allah için bunlardan uzak durun. Bunlar din düşmanı, devlet düşmanı, ehli sünnet düşmanı. Bunlara kanmayın kardeşim. Bak ben bir daha söyleyeyim. Ebu Hanzal'ın 10 dakikalık bir videosu var. İlmim olmasa ben de Vahabi olacaktım abi. Bak ilmim olmasa ben Vahabi olacaktım. Öyle güzel konuşuyor, öyle güzel konuşuyor ki hakikaten ya diyorsun. Ama işte elhamdülillah birazcık ilmin olursa birazcık diyorsun kardeşim bu tuzak. Tuzak kardeşim, bu adamlar hain. Bu adamlar hain. Bu adamlar fırsat bulsa bak Kur'an'a el basıyorum. Vallahi de billahi de bizi kıtır kıtır keserler. Başta bizleri yani hocaları. Ya Cübbeli Ahmet Hoca hakkında bunlar fetva çıkarmış. Bu adamın karısı kızı size helal ya. Helal diyor kardeşim, fetva yayınlamışlar. Cübbeli'yi gördüğünüz yerde öldürün. Bu adamın karısı kızı sizin malınızdır diyor. Ya bunlar nasıl Müslüman ya? Bunların nesi Müslüman? Neresi Müslüman? Bu zındıklar bunlar ya. Yapacak bir şey yok. Buraları da biplemeyeceğim. Zındık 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 yapıştıracağım yani. Hiç kusura bakmasınlar ya. Allah için uzak durun. Bak birkaç tane önemli ilan yaptık. Hepsi birbirinden tehlikeli. Birincisi ne dedik? Depreme karşı dikkatli olun. Bu şehitlik kısmında tehlikeli sayılmıyor. Ama ikinci ilanında dedik bu Vahabiler en tehlikelisi. Niye? Gavur olursun, ölürsün. İlâ cehennemi zümera.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.